Dedeme bak nasıl geçti. Bak benim de var ya kurye günlüklerinde hep bir olay olur illaki. Arkadaşlar ben 12 saat çalışıyorum kebapçıda. Kebapçıda çalışmanın saati. Lan hiç Korece bilmeden kuryelik yapıyorum diye başlık olsa yeri bu arada. Gerçekten. Evet, müşteri açmıyor. <laughs>
Arkadaşlar Kore'ye geldiğim için çok memnunum. 1,5 yıl önce buraya geldim. Diyorum ki keşke 20 sene önce gelseydim. Netflix'te Squid Game'in aynısı arkadaşlar.
Usta baskın attım bu arada, saç stilin çok güzel olmuş. Nasılsın, iyi misin? Yemek yiyor. Nasıl utandı bak. Bak bizim en fındık Korelilerden birisi. Peki burada Türk Cumhuriyeti kurduk gibi bir şey değil mi neredeyse?
%80 öyle şu an.
Koreli yengeyle evli kendisi.
Evet.
Abi nasıl bir şey?
Çok mutluyum.
<laughs> Kardeşim merhaba. Ben de iyiyim. Türk selamlaşması yapalım. Baş fazla Türk bulamıyoruz da.
Türk arkadaşlarımıza merhabalar. Kore'ye de bir gelin, Kore'de bir gezin. Burası çok bir güzel ülke.
Ve benim dükkanıma geldik. Selamun aleyküm. Yeni yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Itaewon'u basıyoruz. Bugün Itaewon'u basacağız arkadaşlar. Itaewon'daki Türkleri, Türk lokantasındaki çalışan Türk kardeşlerimizi basıp birkaç saçma sorular sorup eğlenceli bir video oluşturmaya çalışacağım. Ama o sırada kurye videosunun da demosu olması için bugün aynı zamanda işteyim, yani çalışıyorum ben şu anda Alpedo'da. Çalışırken size bir tane sipariş atacağım. Bir tane sipariş attığımızdaki videoyu beğenirseniz kurye videolarının devamını gelmesini istiyoruz abi. Yazın yoruma ve devamında güzel bir kurye videosu çekeyim size. Hemen bence dükkana geçince açayım videoyu. Dükkana geçiyoruz arkadaşlar. Motorlu yolculuğumuzu bu kısımda çekmeyeceğim. Canlarım sizinle birlikte siparişe gidiyoruz. Umarım her şey yolundadır. İlk kez yaptığım bir şeyi deniyoruz bu arada. Yani çekim nasıl hiçbir fikrim yok. Size hemen şey göstereceğim. Bakın Kore uygulamaları bunlar. Şurada Yogyo yazıyor. Burada da Pemin yazıyor. Bakın bize Pemin'den 2 adet sipariş geldi. Nasıl yaptığımı da size öğreteyim. Ben bu arada Korece okumayı bilmiyorum. Görüşürüz. Tolga'yı da burada. Tolga'yı çekin burada. Tolga kanka. Tolga da bu arada Kore'nin en tehlikeli kuryelerinden birisi.
Roket pedal.
Yakında inşallah yayınlara başlarsak. Siz bu seriyi severseniz bu arada, tamam mı? Bunun devamı gelir. Kanka sen bu arada Cem Yılmaz tipin var.
Al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Arkadaşlar Tolga'yı kaybettik. Siparişimiz bu şekilde gözüküyor. Kakao Map var. Kakao Map'e geldim. Hemen Kakao Map'e adresi giriyorum. Bu adresi kaydediyorum. Yani bu kuryelik işini merak edenler birazdan sürekli şu an yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Kaç para kazanıyorsunuz falan filan. Hep merak edenler sorsun arkadaşlar. Sormazsanız söylemem. <laughs> Çünkü yorum atmıyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz. Bunlar da ayrı yakındığım durumlar. Bunları konuşacağız şimdi. Motor, kurye, yolculukta birçok şey konuşacağız. Bak şimdi siparişte işaretledik. Gördüğünüz gibi ikisi de işaretli. İlk süresi azalana gideceğiz. Süresi azalan yukarıdakiydi. Hemen yolculuğa başlayalım.
Arkadaşlar bu arada bugün sizlerle birlikte tam olarak kebapçıda çalışıyoruz. Yani normalde her zaman çalıştığım kendi işim. Ama siz isterseniz buranın da Trendyol'u gibi bir uygulama var. 2-3 tane var hatta. Onunla çalışacağım. Onunla çalıştığım zaman da oradaki kazançları da gösteririm size. Yani bu tam bilgi içerikli eğlence videosu olacak ama eğlenceye daha fazla yüklenelim. Bugün gerçekten canı sıkılanlar için güzel bir gün olsun dileğiyle. Bu arada başlattım şeyi, Kakao Map'i. Bizim Google haritalara çok benziyor. Gözüküyor mu şu anda? Şu şekilde göstereyim. Evet gözüküyor. Etrafta bu arada Kore halkını soğukta fazla göremezsiniz. Çünkü onlar da gerçekten soğuğu sevmiyorlar. Ama yazın bak güneşte bir şekilde çıkıyorlar. Güneş buranın yazı da kışı da çok kötü bu arada. İkisi de berbat. Bana göre ben ikisinde de çıkmam. Ama yazın şemsiyeler olsun şey olsun bir şekilde çıkıyor insanlar. Ama kışa gerçekten çözüm yok yani. Dedeme bak nasıl geçti. Bak benim de var ya kurye günlüklerinde hep bir olay olur illaki. Kesin bir şey görürüz bugün de. Arkadaşlar bu arada size manyak bir olay göstereceğim. İnince göstereceğim onu. Bu telefon tutacağını tanıtacağım size bak. Bu çok manyak bir şey. Mıknatıslı. Bahsetmiştim bundan. Şarj ediyor. Telefonun içinde ısıtıcı falan var. Onları da göstereceğim size. Isıtıcı ne alaka abi diyeceğiniz. Birazdan görürsünüz. Yeşil yandı. Neyse kaldığım yerden devam edeyim. Şimdi canlarım, canım arkadaşlarım. Burada kuryelik şartları şu şekilde. Hemen size onu anlatayım, geçeyim. Çünkü bugün aslında bir gün kurye oluyorum videosu ama aynı zamanda eğlence size bir sürü şey göstereceğim. Itaewon alemi nasıl bir şeymiş? Itaewon'da neler dönüyor? Itaewon gerçekten Türklerin ana yurdu. Bunların hepsini tek tek göstereceğim. Arkadaşlar ben 12 saat çalışıyorum kebapçıda. Kebapçıda çalışmanın saati 13.000 won. Bu arada sipariş geldi. Bak bana sipariş geldim böyle. Ekranda pedale mincuk çumun mumun ötüyor. Saati 13.000 won. Yani yaklaşık ne yapıyor? 200, 300 lira falan, tamam mı? Bu şekilde 12 saat çalıştığınızda 3600 lira yapıyor. Ama Korelilerin çalıştığı uygulamada bu fiyatlar tabii çok farklı. Gerçekten onlar çok daha iyi kazanıyor. O uygulamayı yapmak için Koreli bir arkadaşımdan bir günlük alacağım sizin için uygulamasını. Ve Trendyol gibi olan o uygulamayı göstereceğim. Orada kazançlar günlük bu arada 3600 çarpı 7000 liraya falan buluyor yani. Bizim iki katımız kazanıyorlar. Ama siz onu göstermemi istiyorsanız gerçekten bu videonun yani patlaması lazım. Bugün 3600 lira kazanıyoruz dediğim gibi. Bunun içinde yakıt falan filan bunlar dahil değil. Fena bilgi partisi bu arada. Her şeyi de söylüyorum. Deşifre. <laughs> Ulan patron izlemez inşallah. Siparişimiz nereymiş? Okul gibi bir yere gidiyoruz bu arada. Sipariş nerede çözemedim. Onu da size hemen göstereceğim.
Lan hiç Korece bilmeden kuryelik yapıyorum diye başlık olsa yeri bu arada. Gerçekten ya Korece konuşabiliyorum bu arada. Yeteri kadar müşteriyle anlaşabilecek kadar konuşabiliyorum ama Korece okumayı bir türlü öğrenmedim. Halbuki çok kolay diyorlar ona da. Bak bu arada çöpler bunlar var ya. Hep çöplere böyle şeyler atıyorlar ve bunları paralı atıyorlar. Yani mesela şu valiz normalde Türkiye'de satabilirsin ya Letgo'da. Adam burada bunu parayla çöp atmak zorunda. Okul yukarıdaydı, okula giremedik. Ben şimdi şu siparişi teslim edip geleyim. Teknik bir aksaklıklar da var şu an vücudumda. Teslim ettikten sonra geleceğim. Gördüğünüz gibi gidemiyoruz. Teknik aksaklık bu yani. <laughs> Canlarım, propalarım, aslında burayı çekmeyeyim demiştim ama şu anda okulun içine girdik. Bir normal Kore'de ortaokulu da göstereyim dedim size. Buralardan insanlar yürümüyor tabii. Şu an araba yoluna gidiyoruz. Ne demiş burada bak şimdi hemen hemen nasıl yapıyorum kuryeliği göstereyim bunda. Bir saniye içinde bak. Adresi tıkladık. Çeviri nerede? Çeviri yok. Tırırıt tıt tıt tıt. Aha buldum. Futbol kulübü konaklama yeri diyor. Lütfen arka kapıdan girin. Biz arka kapıdan mı girdik önden bilmiyorum. Futbol konaklama yerine gidiyoruz. Bu arada siparişimiz 42.400 wonmuş. Yani 1050 lira. 1050 liraya ne var? Tortilla, Alpedo, 3 tane dürüm almış. 안녕하세요. Bir soralım insanlara. 혹시 이거 어디예요?
와, 그건 전화해봐야 돼요.
Adam dedi bilmiyor galiba. Aramaya ne dersin gibi bir cümle dedi. Bu arada ortaokulun böyle futbol sahası olması şaşırtıcı.
고객이 통화 중이어서 삐 소리 후 소리샘으로 연결되오며 통화료가 부과됩니다.
Evet, müşteri açmıyor. <laughs> Öyle şeyler oluyor arkadaşlar. Yani müşteriye ulaşması da dert oluyor.
SK텔레콤 소리샘 서비스입니다.
İnşallah şu camdan dolayı iyi gözüküyordur burada etraf. Arkadaşlar ben hemen müşteriyi acil bulup bir şekilde siparişi verip geliyorum. Yolculuktan geri devam edeceğiz. Bu arada da Kore'nin en iyi futbol takımının şeyine gelmişiz. Okuluna gelmişiz. Onların arabası falan bak oraya şeyi verdik. Siparişi verdik. Şimdi diğer siparişe gideceğim. Diğer siparişi sizi götürmeyeceğim. Sizi dükkanda tekrardan açacağım ve size Türk bizim ortamı göstereceğim. İlginç bir şey olursa tabii yolda çekimlerden eklerim oraya da. Ama şimdilik sizi burada kapatacağım. Hemen diğer tarafa geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Devam ediyoruz. Kankalarım bir anda dükkana nasıl ışınlandık falan filan derseniz kar yağışı mar yağışı vardı. Neyse zaten boş verin bak, kuryelik işlerinde benim ilk deneyimim olmasına rağmen o çekim yine de bana çok mantıklı gelmedi. Sağa sola gezdik, sohbet ettik. Bir anda eğlenceli Kore hayatına başlıyoruz. Video şimdi başlıyor. Arkadaşlar bir sürü sipariş geldi. Hepsi bitti şu anda, tamam mı? Şu anda bizim dükkanı çıktık, geziyoruz. Size şimdi Kore'de bir anda Türkler nerede, neredeler, nasıllar, ne yapıyorlar hemen onları göstereceğim. Başka iş dallarını da görelim. Sadece kuryelikle kalmasın bugün. Ve bir saniye var, koşalım. Koşalım. Sayın bezmenler. Arkadaşlar bir anda Türklerle röportaj içine çevireyim şu işi. Ne diyorsunuz? Bir anda bak röportajı çevirdim şu anda, bekle. Kurye olarak başladı, diğer iş dallarındaki şeyleri sorma morma ayağına röportaj. Muzaffer'in iş yeri de polis karakolunun yanındaymış ha. Selamünaleyküm efendim. Nasılsınız?
Ne haber?
Ses verin bir Sayın Muzaffer Bey.
Merhaba arkadaşlar.
Halk sizin ne durumda olduğunuzu merak ediyor.
Şu an çekimde miyiz?
Evet. <clears throat>
Arkadaşlar işler çok kötü.
Çok iyi de çok da para vardı. Geliyor, geldi, gelin de Kore'ye gelin de.
Arkadaşlar Kore'ye geldiğim için çok memnunum. 1,5 yıl önce buraya geldim. Diyorum ki keşke 20 sene önce gelseydim.
Her şey güzel de şeydi.
Her şey çok...
Netflix dizisinin aynısı desene kanka.
Netflix'te Squid Game'in aynısı arkadaşlar. Bu insanlar size para vermek için öldürmeyle teşebbüs ediyorlar.
Oturuyor, para falan kazanıyor. Oturarak kazanıyorlar. Oturarak.
Oturarak para kazanıyoruz.
Burada Özbek kardeşlerimiz de burada. Selamünaleyküm. Özünüz yaşı mı? Ben çokkum geperiyorum. Azıcık Özbekçe biliyorum.
Aylık maaşlar 100 bin lira başlıyor. Dönercilerin maaşı 100 bin liradan başlıyor.
Kanka seninle bir el taş kağıt makas oynayacağız ve dükkanınızdaki en acı sosu yiyeceğiz. Kabul mü?
Oğlum niye ben açıyorsun? Mal mısın? Yürü git ya.
Neyse biz gidelim, diğer Türklerden devam edelim. Zaten Muzaffer'i kanalda sürekli görüyorsunuz. Abicim görüşemiz. Zaten Muzaffer'i sürekli kanalda gördüğünüz için Muzaffer'i göstermeme gerek yoktu bence. Baskın attığımız için şuraya bakalım. Özbekler varsa baskın atmayacağım. Çok fazla Özbekçe bilmiyorum. Burada bir Türk daha var mı? Yok. Usta var. Usta da konuşur da. Ustayı da konuşturalım. Gel. Selamun aleyküm. Abi Fikret abi şu kapıyı yapamıyor herhalde ya. Usta baskın attım. Bu arada saç stilin çok güzel olmuş. Nasılsın, iyi misin?
Aha.
Şu anda videoda.
Eyvah eyvah eyvah. Bir söyleseydin.
Sogmishi, 안녕하세요. Very cold. 좋아요.
안 추워.
유튜브 괜찮아요?
아, 예. 아,
<laughs> O da yemek yiyor. Nasıl utandı bak. Bak bizim en fındık Korelilerden birisi de bu arkadaşlar. Sogmishi 안녕하세요.
예.
잘 지냈어요? Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Arkadaşlar Sogmishi'nin yaşını tahmin edin. Tamam mı? Kaç yaşında sizce? Bu kısımda bak yoruma yazın siz, ben şimdi soracağım. Sogmishi 혹시 몇 살이에요?
저요?
몇 살이에요?
41.
41 yaşındaymış bak. 41 yaşındaki gözüküyor mu? You look very young. You look like. Cengiz abi tekrardan merhaba diyeyim. Çekebilir miyiz abi? İzniniz var mı?
Ya çekebilirsin, sıkıntı yok ya.
Çok teşekkürler abi. Başka kanallara çıkmışsın. Gördüğüm için sana o yüzden sormadım ben.
Ya
Seni başka kanallarda gördüm ben.
<laughs> aslında hiç niyetim yoktu.
Haksızlık olur yani. Bir tane kadın YouTuber'ın kanalında gördüm seni.
Aslında hiç niyetim yoktu da öylelikle çıktık yani.
Denk geldi ha.
Aynen.
Abi nasıl? Kore sence Netflix dizilerindeki gibi toz pembe mi?
Ya o yaşadığın bölgeye ve şeye bağlı, beklentine bağlı. Nasıl bakıyorsan. Ben bekarım, benim için çok iyi.
Peki burada Türk Cumhuriyeti kurduk gibi bir şey değil mi neredeyse?
%80 öyle şu anda.
Değil mi abi? Her şey yolunda.
%80 öyle yani. Aynen. Her istediğini mesela bundan bir 10 sene öncesi hiçbir şey yokken şu anda Türkiye'deki gofretten de çikolatasından da zeytini peyniri her şeyi var yani. Hani aradığın her şeyi bulabiliyorsun yani.
Var değil mi? Doğru abi. Birçok şey var doğru.
Aynen.
Çekirdek bulamıyoruz ya.
Ya bir o eksik, bir o eksik var.
<laughs> Çekirdek ya.
Aynen, bir eksiğimiz var.
<laughs> Geçen videoda bahsetmiştim. Abi çok teşekkürler. Görüşürüz Cengiz abi.
Görüşürüz.
Sokmuş. <laughs> Utanıyor. Sürekli kaçıyor bu arada. Abi kolay gelsin size de. Nasılsın, iyi misin abi? Abi siz de ünlü bir YouTuber'sınız. Ben gördüm sizi kanallarda gördüm.
Sizin kadar olmadık daha ya.
<laughs> Özcan abinin kanalında gördüm bu arada.
Onun yan karakteriyiz. <laughs>
Abi bu arada abim Koreli yengeyle evli kendisi.
Evet.
Abi nasıl bir şey?
Çok mutluyum. <laughs> Mutluluktan ağlıyorum.
Abi niye öyle yaptın? <laughs> Fikret abi sen.
Gerçekleri konuşuyoruz madem. <laughs> Tamam, mükemmeller ya.
Mükemmel değil mi abi?
Harika yani. Böyle bir karakter olamaz yani.
Vallahi abi çok iyi. Her şey yolunda. Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Görüşürüz.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın sen de.
Kendine iyi bak. Görüşemiz dostum. Baskın yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kebapçılar baskınları devam ediyor. Bir anda nasıl bu röportaja döndü? Karşıda full Özbek var Troy'da. Oraya gitmeyeceğim. Türkçe bilen yok ama benim şurada Taksim'de Türkçe bilen kankam var. Şimdi sizi onunla tanıştıracağım. Bu arada kendisi Özbek. Sogmiş'in tatlılığını gördünüz mü bu arada? Sogmiş'i eskiden beri tanıdığım bir Koreli, bu bölgede yaşayan o da. Çalışıyor o gittiğimiz firmada. Kendisi çok utangaç, inanılmaz utangaç. Bir de direkt yüzüne kamera tutunca adam bir anda patlattık yani. Kardeşim merhaba. Nasılsın, iyi misin?
İyidir ciğerim, sen?
Ben de iyiyim. Türk selamlaşması yapalım. Baş fazla Türk bulamıyoruz da.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor?
Süper çalışıyorum.
Hani ya?
안녕하세요.
Çarşı nasıl?
잘 지내, 좋아.
Abi her yerde bizi Türkler Türk gördüğünüz gibi. Kanka 2-3 kelime söylesene aklına gelen.
Ağaç, Noel, ışık.
Oğlum oraya bakarak. <laughs>
Abi şu 7 yıldır şunu değişmediler. Biri buradan Yongsangu Belediyesi'ne sesleniyorum. Şu süslemeyi, şu Hamilton süslemesini artık değişin lütfen, rica ediyorum. Onu değişmeleri gerekiyor artık. Zamanı geldi.
Değil mi?
Öyle.
Kanka hava nasıl sence yani, bir hava hakkında?
Kar yağdı biraz, şu an yumuşadı hava, süper.
Yumuşadı dedi, -7 -8 bak alışmış bu da soğuğa valla. Kanka kendine iyi bak.
İyi, süper, teşekkür ederim hadi.
Görüşürüz.
Allah'a emanet canım.
Ali burada da, Ali de çok yoğun ya. Çekeyim mi çekmeyeyim mi arasında kaldım. Selamünaleyküm Ali.
Aleykümselam.
Artık sen şu anda YouTuber'sın.
Evet, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim ben de. Şu anda Türkiye'deki izleyen dostlarımıza, kardeşlerimize neler söylemek istersin?
Türk arkadaşlarımıza merhabalar. Kore'de bir gelin, Kore'de bir gezin. Burası çok bir güzel ülke. Şu Melih arkadaşımızla da tanışacaksınız. Teşekkür ederim.
Ali benim my best friendlerden birisi. Bu arada Türkçeyi daha da güzel konuşuyor. Şu an kamerayı bir anda tutunca bence heyecanlandı. Ama onun dışında Ali Türkçeyi çok iyi konuşuyor.
Evet. Türkçeni benden öğrenin.
Evet. Bilmedi.
Benden öğrenin.
Bir tane bir kelime soracağım hemen bir saniye. Bilebilecek mi Ali? Hemen uydurma bir şey sorayım. Ali, hançer ne demek? Neden sordum biliyor musunuz? Osmanlı dizilerin bir numarası. Ali hepsini izliyor. İçerideki Türk ustaları falan herkesi de tanıyorum bu arada da şu anda hiç kimseyle o kadar röportaj yapamayacağız. Değişik değişik milletler bulmamız lazım. Bu arada bak bize verdiği Murat'ın güzel güzel Koreli bir şeyleri. Ve benim dükkanıma geldik. Selamun aleyküm. Abicim selamun aleyküm. Gittim el alemin ustalarını çekip durdum. Sen benim ustamsın.
Türkiye'ye selam söylemek ister misin?
Türkiye her zaman başımızın tacı. Selamlar buradan Türkiye'ye.
Aklına gelen 3 tane kelime söyler misin Kore ile ilgili?
Yorum yapmıyorum.
3 tane kelime söylüyorsun. <laughs> 3 tane kelime. Muzo.
Konuşma, karışma, kaytarma.
Muzo. Sen nerelisin?
<laughs>
Nerelisin? Söyle, şehir, ülke söyle. Ne Özbekistan oğlum? Eskişehirli değil misin?
Türkiye, Ankara.
Ankara, Türkiye. İsmail sen nerelisin?
Tunceliyim.
Ne?
Gunca, Gunca.
Gunca ne oğlum?
Tunceli.
Tunceli mi?
Evet, Tunceli.
Tunceli.
Türkiye, Tunceli.
He, nere?
Gangnam'dan, Gangnam.
<laughs> Gangnam'da İsmail de Kore şeyleri söylüyor. Arkadaşlar gelelim arkaya. Selamünaleyküm. Nasılsınız sayın müdürüm? Şu anda Türkiye'de bizim kanalımızda bir içerik çekiyoruz.
İyiyim.
Kore ile ilgili 3 tane aklınıza gelen kelime söyler misiniz? Aslında içerik bu değil de öylesine birazcık bu.
Mesela
Abi aklına 3 tane ne geliyorsa. Sen şimdi beni görünce aklına gelenleri söyle mesela. 3 tane deneme yapalım. <laughs> Kan görüyorum, mahşet görüyorum.
Kore deyince aklıma ne geliyor biliyor musun? Para.
<laughs> Para.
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 Ben en çok motive eden şey şu anda para.
Para. Peki o şeyler falan, K-pop dizisi mizisi onları sevmiyor musun abi sen?
Nefret ediyorum ben.
<laughs> Niye abi? Şu anda senin ayakkabını ben videoda göstermek istiyorum. Kaç paraya aldın Allah aşkına bir söyler misin videoya? Bakın arkadaşlar. Türkiye'de de ünlü bir ayakkabı bilirsiniz. Abi bunu kaç paraya aldın? <clears throat>
Normal fiyatı mı, indirimli fiyatı mı?
Normal fiyatı kaç para normalde?
190 bin won.
Yani yaklaşık 5000 lira. Doğru mu? 5000 lira. Peki sen kaç paraya aldın abi bir indirimde?
Evet. 43 bin won.
Yani yaklaşık 1000 liraya. Şu an 1000 liraya orijinal Nike'dan bu ayakkabı aldın.
Öyle. Evet.
Tebrik ederim abi. Gerçekten tebrik ederim. Teşekkürler röportaj.
Yani daha hazırlıklı gelseydim daha hazırlıklı bir şeyler yap.
Yok abi çok hızlı şeyler yapıyoruz. Çok hızlı şu anda. Çok iyi. Her şey yolunda. Güzel gidiyor. 2 dakika.
Bari bunu kaldıraydın.
Ver alayım. Röportajın bedelini görüyorsunuz mu? Temizlik yapıyorum. Bak kurye, Türkiye'de kuryeler bunu yapıyor mu? Bir yorumlara yazın bak. Bak burada neler yapıyorum arkadaşlar. Abi bu arada Kore'nin en kötü huyu her şey self servis. Ne yazık ki bizim kebapçılar da bunu çözmüş. Elemandan tabii ki de kısıyorlar. Arkadaşlar bir anda devraldım kamerayı. Zeynep bunları dinleyecek. Diyet miyet hak getire. Abi gel sen ne yiyeceksin? Şundan ye. Al çabuk içinde istediğinden al.
Ne? Tavsiye etmem onu.
Şekerli zaten ben ceviz sandım da.
Abi sen koklasana bir ya. Yıllardır, 7 yıldır kokluyorsun sen burada havalarını.
Belki et olmayabilir de.
Belki evet bana önce de ama riske atamayacağım ben de şu anda.
Çok da şey değil yani.
Ye bakayım başka ye.
Ha tamam.
Tamam.
Ha, o iyi.
Red bean arkadaşlar, kırmızı şey.
Aynen.
Bunları da böyle
Ne?
Bu da çok iyi değil de iyi işte.
dizilerde güzel. Kırmızı fasulye. Güzel gösteriyorlar da 5 para etmez. Yiyor Zeynep de şimdi yalandan. Dümenden.
Hmm, iyi iyi.
Hadi yorumla yorumla. Hızlı hızlı. İyi mi?
Bu kırmızı fasulye aynı normal fasulyenin şekerli hali gibi. Pek iyi değil.
Ha, arkadaşlar bir de kurye olarak çalışırsanız yemeğiniz bedava. Benzininiz de bedava.
Ne yiyorsun?
Şu anda yemeğimizde döner yiyoruz. Siz ne yiyorsunuz efendim?
Ben de tavuk şiş.
Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün de böyle bir video oldu. Hepinizi çok seviyorum. I love you. Lütfen sizden istediğim beğeni yorumları böyle beni itici olarak algılamayın. Desteğinize ihtiyacımız olduğu için istiyoruz. Yoksa keyfimizden değil. Kendinize iyi bakın.